Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hayırlı cumalar inşallah. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. La yedhulul cennete deyyusun. Deyyus olanlar cennete giremezler. Sahabe-i kiram şaşırdı. Menid deyyus ya Resulallah. Deyyus kimdir ya Resulallah deyince Efendimiz şöyle buyurdu aleyhissalatü vesselam. Eddeyyu lezi la yagaru ala ehlihi. Deyyus kişi hanımını, kızını kıskanmayandır. Ehlini kıskanmayandır. Vurdum duymazdır. Umursamazdır. İşte bu deyyustur. Cennete gidemeyeceklerdir. Sosyal mecralarda görüyoruz. Hususi TikTok'ta görüyoruz. Kullanmıyoruz belki ama duyuyoruz. Instagram'larda görüyoruz. Orada burada bazı abilerimiz, kardeşlerimiz ev hallerini, özel hallerini atıp insanlara gösteriyorlar. Allah aşkına bunlardan kaçalım. Bunu söyleme sebebim kınamak değil. Resulullah haber verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Men gayyara ehahu bizembin. Kim bir kardeşini günahından dolayı kınarsa lem yemut hatta ya'meluhu. O ameli yapmadan ölmez. Kınamıyoruz, ayıplamıyoruz ama günah olduğunu bilelim. Bu hatamızdan yüz çevirelim inşallah. Namus her şeyimizdir. Buna inşallah ehemmiyet gösterelim. Allah hepimizden razı olsun. Bizlere İslam ahlakı, İslam şuuru versin. Esselamu Aleyküm.